He's kind of heavy. I gotta take a pic too.
Quiet country house that I had to call home. Living with a couple folks, rich millionaires. Sat on that money, Lord, it seemed they didn't care.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Son bir iki haftadır hep böyle Silikon Vadisi, iş güçle ilgili videolar çekiyorum. Bugün bir tane böyle artık San Francisco'da sosyal hayatla ilgili bir video çekmek istiyorum. Bugün Cuma günü ve San Francisco'da her cuma akşamları yaklaşık yani akşam 5'ten 10'a kadar bir bölgede şehirdeki bütün food trucklar, yani onu nasıl Türkçe'ye çevireyim, yemek kamyonları diyeyim artık. Bir sürü böyle yemek veren kamyon gidip orada satış, yani sokak yemeği gibi anlatmaya çalışayım. Bu kamyonlardan gidip yemeklerinizi alabiliyorsunuz ve bunlar her cuma akşamı bir bölgede toplanıp buluşuyorlar. Bu yerin adı Off the Grid. Bayağı sevdiğim bir yer. Hep bir sürü böyle 20-25 tane yemek kamyonu oluyor ve ortalarında da böyle canlı müzik falan oluyor. Bayağı canlı, güzel bir ortam ve çeşitli dünya yemeklerinin olduğu yemek kamyonları oluyor. İşte hatta döner bile var. Onun dışında kızarmış tavuğundan deniz mahsullerine kadar birçok pizza, her şeyin olduğu çeşitli çeşitli yemek kamyonları ve de eğlenceli bir ortam. Bayağı böyle gençlerin falan gittiği bir yer. Şimdi oraya gideceğim ve oradaki ortamı göreceğim. Yanımda da kız arkadaşım Melanie var.
Hi, merhaba.
<laughs> O zaman şimdi bir tane Uber çağırıp Off the Grid'e gidiyoruz. Buradan yaklaşık bir şehrin içinde olduğu için arabayla 5-10 dakika. Şimdi Uber'e atlayıp orada görüşürüz.
Hi.
How's it going there, bud? Hello. Levent?
Levent, right?
Yeah.
All right.
Thank you. There you go.
Arkadaşlar bu Uber'in bir tane özelliği var. Başka insanları da yolda arıyorlar. Beraber gidiyorsunuz. Biz de o yüzden şu anda arkada bir tane çift var. Onlar da bizim arabamızda. Onlar da bizim gideceğimiz yerde yakınlarda bir yere gidiyorlar. O yüzden böyle arabada yani özel Uber'imiz değil, Uber Pool deniyor buna. Ve yaklaşık biri sormuştu Uber'e ne kadar veriyorsun diye. Bu yakın mesafe için 6 dolar veriyoruz mesela bu iki kişi için. Böyle hep beraber ailecek gidiyoruz.
So much.
Yeah, very nice meeting you guys. Enjoy the rest of your night.
Good talking to you.
Yeah, you too. Bye.
Stream on.
I will. Az önce beraber gittiğimiz çift indiler. Onlar evlerine ulaştı. Şimdi biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Bakalım belki yolda başka insanlar da eğer o sırada Uber çağırdılarsa belki onları da alabiliriz. Böyle bir sistem. Well, thank you so much for driving us. Have a great night. Bye.
Bye.
Evet, şu anda Off the Grid denen yere geldik. Bayağı bir yoğun gözüküyor. Şurada da zaten girişinde Off the Grid diye yazıyor. İçeride gördüğünüz gibi bir sürü böyle yemek kamyonu var. Şimdi hepsini gezeceğiz. Bakalım ne yemekler var. Bir tane seçip onlardan birini de yiyeceğiz.
You're our new friends.
Hey.
We love Off the Grid, right?
Yes, excellent. Really good. Really enjoyed it. Really good fun. It's great meeting you guys.
Here on their honeymoon.
We are.
We are.
All four of us.
All four of us. Got married.
Yeah. Yeah, it's awesome.
And they're from Scotland.
Scotland.
Yeah. Great.
Arkadaşlar, artık gitme vakti geldi. Bayağı bir gezdik içerisini, yemeğimizi de yedik, karnımızı doyurduk, biraz canlı müzik izledik. Hatta İskoçya'dan burada balayı için gelmiş bir tane çiftle tanıştık, biraz onlarla vakit geçirdik. Şimdi artık yavaştan eve gidiyoruz. Biraz size bu iş güç ve Silikon Vadisi dışında San Francisco'daki lokal insanların hafta sonu, cuma akşamları falan ne yapıyor bunu göstermek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.